Ablam ben şimdi fazla yok. İki tane tek var.
Ee, bana beş altı tane lazım.
Ablam inan şu anda iki tane var.
Ama ben ne diyeceğim şimdi kursiyerlerime? Sırf onun için geldim ben. İnanın sırf maske için geldim.
Başka sen ablam, ablam küçük dedin değil. Küçük de yok.
Küçük boyu varsa eğer yani yine onlarla biraz daha şey yapabilirim, oyalayabilirim kursiyerlerimi.
Ablam inşallah şey yap, halledeceğiz ablam benim. Gerçekten yani zorla zorla veriyoruz size.
Son iki mi bu şu anda?
Evet, şimdi size zorla veriyoruz değil. <laughs> Başta zorla veriyoruz, sonra isteyeceğim bu mal yoktur.
Evet. Ne yapacağız?
Ablam, ablam valla ablam iki tane al ablam benim. Hallederiz ablam benim.
Tamam, ikisini alayım, diğerlerine de sonra uğrarım o zaman.
Kusura bakma ablam benim. Kusura bakma ablam benim.
Hı hı, sağ olun, teşekkür ederim.
Siz ablam nerede kaldı? Daha önce sizi çektik mi?
Evet, hı hı, çektiniz.
O zaman o şey mi efendim, hangi salon?
Yayınladınız e, cilt bakımı şey hocası diye.
He, hangi salon sizin, pardon sizin hangi e, okul hocam?
Biz halk eğitimin hocası.
He, halk, halk eğitimde anladım hocam. Tamam. Evet, gerçekten arkadaşlar ölüm. Şimdi ne yapıyorsun abla? <laughs> Evet.
Arıyorum kursiyerimi. Alo Nazire.
Efendim hocam.
Şey e, maskeden kalmamış, son iki tane kalmış ellerinde. E, birini kursa alıyorum, birini de kendime. Nasıl yapacağız seni?
Sonra sonra veririz.
Olsun artık.
Sonra ablam benim e, kusura bakmasın.
Sonra alır mıyız? Ben sipariş edeyim mi?
He, sonra sonra şey yaparız ablam, sonra veririz.
Şey mi gönderebiliyorlar mı hocam buraya?
Ha, gönderebiliyorlar mı diyor kargoyla.
Hangi e, Ankara'dasın ablam benim?
Elmadağ.
Elmadağ'a göndeririz göndeririz. Ben söz ablama Elmadağ'a ben göndereceğim. Zaten ablam gitti gidiyor da var ablam benim.
Tamam. Gitti gidiyor da da varmış ama Elmadağ'a da gönderirim diyor.
Elmadağ'a ben ablama ben ben göndereceğim ablam, merak etme. Sen e, maskeyi sen kullandın mı ablam benim maskeyi?
Evet kullandık biz.
Nasıl ablam? Beğendin değil ablam benim.
Evet çok beğendik, o yüzden isteyen de var birkaç kişi daha.
Evet tamam ablam, tamam.
Hmm.
Merak etme ablam benim. Hemen ben ablama en kısa sürede ben gönderiyorum ablam benim.
Hı.
Merak etme ablam benim. Merak etme.
Tamam. Tamam Nazire, teşekkür ediyorum. Ya ben de şey zor durumda kaldım şimdi, o yüzden dedim arayayım, kendisi izah etsin durumu.
He.
Tamam.
Burada kamera çektim. Haberi olsun.
Tamam oldu.
<laughs> Kamera çektim. Ayıp olmaz değil.
Tamam, bir şey değil. Hadi hoşça kal, bay bay.
Tamam ablam. Tamam tamam. Evet arkadaşlar gerçekten natürel çekim diyoruz ya ablam. Kamera çektim bir şey olmaz ablam, tamam. E, ablam evet şimdi onu ben ablam gel ablam burada bak ablam. Bak gitti gidiyor da. Buradan alır yani şimdi almasın. Şimdi hazır yok. Zaten fiyatı bunu zaten biz zaten kuaförlere veriyoruz kırk liraya.
Ha, orada kırk lira.
Normalde, normalde elli T L'dir.
Ha, anladım.
Biz bunu sırf e, kuaförlere elliye veriyoruz.
Anladım.
Güzel uzmana veriyoruz.
Biz şimdi buradan mı alalım yoksa siz gönderir misiniz bize?
Buradan buradan. Ee, buradan buradan alın şey Elmadağ'a göndeririz direkt ben ablam benim.
Tamam, okey.
Kusura bakma bak.
Ha, ha, tamam.
Peki ayrıca sizin kursta ablam kaç öğrenci var siz orada hani
Benim yirmi tane kursiyerim var ve maske yetiştiremiyorum ben artık onlara.
yirmi tane var. Ne kadar maske?
Ee, yani çok seviyorlar.
Peki işler bu gençler hepsi bu mesleki mi seçiyor? Hani üniversite ülkedeki yani sıkıntıdan dolayı genelde bu meslek daha tercih ediliyor.
Meslek için değil, bizimki sırf hanımlar bakım için geliyorlar.
Değil <laughs> bakın bu şekilde.
Farklı bizim, evet.
<laughs> Bakın.
Ve çok memnunlar bu maskeden.
He.
O yüzden diyorum ya, sırf onun için geldim.
He.
Hepsi de istediler, bize evimize de alın.
Ablam kızımı kaç sınıfa gidiyor? Sen kaç sınıfa gidiyorsun yanım?
Beş.
Beş. Hangi okula gidiyorsun?
Atatürk Ortaokulu.
He, siz ablam Elmadağ'da mı kalıyorsunuz?
Aha, Elmadağ'da yaşıyorum, evet.
Elmadağ'da.
Aha.
He, oradan geliyorsunuz Elmadağ.
Oralıyım ben. Aha.
He, oralısınız. Şimdi bizim
Aynen, sırf maske için geliyorum yani.
Lamos maske.
Aynen. Aha.
Ablam kusura bakma geç biz e, inşallah yardımcı oluruz ablam benim.
Aha.
Paramızı da aldık.
İnşallah, çünkü dediğim gibi kursiyerlerim evlerine de istiyorlar, kızlarına falan uygulamak için.
He. Ben onu ben dur ablam. He, sayın ablam biz de bizim üst, üst katta eğitim salonu yapacağız.
Sağ olun. Aha.
Cilt bakımı falan vesaire saç bakımı.
Aynen.
O kadar da çalışma yaparız tamam ablam benim.
İnşallah yardımcı olurum elimden geldiğince.
Sağ ol, selametle görüşürüz. Selametle görüşürüz. Allah'a emanet olun, selamet.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi günler.
Görüşürüz. Selametle görüşürüz. Görüşürüz. Abi hoş geldin. Evet arkadaşlar, şimdi her zaman çekiyoruz. Gerçekten Lamos e, maskeyi gördünüz natürel bir şekilde. Ablamıza zorla vermiştik ve geldi ısrarla istedi. Yok o gün de e, Milli Eğitim e, Bakanı'ndaki kuaför arkadaş da istemişti. Yok ürün harika arkadaşlar. Lamos maskeyle tanışın. Usta natürel de tabi e, A-NATUREL yok edici de diğer ürünümüz PORMİX ile biz bir nevi kozmetik bakla size en iyisini sunuyoruz arkadaşlar. Abdullah Kızılayoğlu arkadaşlar bizi izlemeye devam edin efendim. Saygılar.